Troll Time T V X S Max Pro Plus YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Turgut'la V S atacağız. Kaybeden hareket hızı itemi olmadan, hareket hızı veren rünler olmadan ve bot olmadan Darius oynayacak. Evet, güzel bir ceza olduğunu düşünüyorum. Turgut hoş geldin.
Oo, hoş hoş bulduk. O nasıl bir cezaydı öyle?
Turgut.
<chuckles>
Hep rünlerimi Turgut'a sorardım oyuna girmeden önce. Fakat bu sefer kendisi karşımda. Bakalım neler olacak.
Çok heyecanlı.
Kesinlikle. İçinden geçmek için sabırsızlanıyorum Turgut. Bu zamana kadar hep dediniz ki Turgut seni şöyle taşıyor dediniz. Turgut seni böyle taşıyor dediler. Bakalım kim kimi taşıyormuş. Şimdi görme zamanı. Lan şerefsiz. Gel buraya.
Abi büyü direncime bakar mısın?
E sen benimkine bak.
Göremiyorum ki.
Oo, göstereyim mi?
Göster.
Al gör. Oğlum sen bana iyi hasar verdin ya. Benim niye bu kadar çok büyük direncim var lan? Gel bakalım o gölgenin üstüne gel. Ah, geç kaldın.
<chuckles>
Ulan oğlum ne vuruyorsun? Manyak herif. Neyse. Neyse, yeterince potumuz var. Üçünü alan kazanıyor Turgut.
Tamamdır.
Hayır. Of, kaçtım.
Aa, ben inandım.
Son anda kaçtım.
Ben inandım onun vurduğuna.
Öle, ölebilirdim değil mi?
Yo. Abi Anivia on bir on iki levelden sonra vuruyor.
on bir on iki olana kadar keseyim hemen sen o zaman.
<chuckles> Şey görüşürüz. <chuckles>
Ben bu V S'lerde böyle minyon falan kesiyorum ya. Bunun aslında çok bir önemi yok değil mi?
İlk kan zaten amaç. Ben üstüne son vuruş atıyorum. Boom.
Ölmem değil mi? Ölmem değil mi?
<chuckles> Bilmem. Dodge'layamadım da.
Oğlum ben her türlü kaçarım demiştim ya. Ama hiç şey düşünmedim. O duvar zımbırtısını düşünmedim. Niye öyle şerefsizce skill'ler atıyorsun ki?
Ah abi. Bom.
Ana! Oğlum niye Q atmıyorsun <laughs> manyak? Ben her şeyimi ona göre ayarlamıştım. Allah'ım. Oğlum bak beni sinirlendiriyorsun sen şu an yalnız. Bilmiyorum farkında mısın?
Abi kapı çaldı. Allah!
Oh! Allah'ım şükürler olsun. İlk V S'nin galibi ben oluyorum. Hala inanamadım biliyor musun? Ulti attım, sen o küçük yumurtaya dönüştün. Ben hala şeyi düşünüyorum. O yumurtadan çıkacak. Beni sikecek. <laughs> Onları düşünüyorum.
Flash spamlıyordum. Neyse ben bir kapıyı açıp geliyorum.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi bir sıfır öndeyim Turgut karşısında. Neymiş? Şöyle elmasmış, böyle platmış, şöyle challenger'mış zamanında. Adamı tokatlarlar beyler. Arkadaşlar bu arada Turgut'la daha fazla cezalı V S gelmesini istiyorsanız like atarsanız sevinirim. Sanıyorum bundan çıkmamız lazım artık. Mutluyum lan. <laughs> Hoş geldin Turgut'cum.
Hah, alo geldim. Çıkıyoruz mu?
Çıktım bile ben. Ne yapacağım, akşama kadar seninle sonsuz uçurumda takılacak mıyım?
Ne bileyim belki.
Öldüm bitti. Hadi. Hadi benim işim gücüm var. Hadi hadi hadi. Hadi. Şu maçı hızlı hızlı tokatlayayım geçeyim hadi. İşim gücüm var. Bir daha adam akıllı şampiyon seç. Öyle saçma sapan şeyler alma. Canını yakarım.
<chuckles> Şu çara güçlü diyorlar ama hiç oynamadım hayatımda.
Al bakalım. Güçlü müymüş değil miymiş görürüz. Gösteririz. Alacağım şampiyonun manası olmamalı. Alacağım şampiyon kendi kendine can yenileyebilmeli. Ki ayakta uzun süre durabilsin değil mi? Aa, kostümüm varmış.
Oy, az daha kostümsüz giriyordum.
Manasız dedin, Yasuo olabilir, Yone olabilir, Sett olabilir, Kled olabilir, başka?
Tahm Kench mi?
Ben de hala açılmadı ekran. Vladimir mi?
Dedim ki manasız ve kendi canını kendi kendine yenileyebilen bir şampiyon dedim.
Ben de manasız deyince bunlar geldi aklıma. Ben full armor girdim.
Kardeşim işte oyun bilgisi yetersiz olunca insanda bazı şeyleri yanlış tahmin edebiliyor.
<chuckles> Ayıp ama.
Ayıp mı değil mi? Şimdi göreceğiz Turgut kardeş. Tahm Kench sıkıntı oldu.
Ya sıkıntıdır galiba.
V S çok, V S çok uzun sürebilir bu arada. E sen öl...
E vuramıyorum. Abi V S uzun sürecekten son. Abi V S birazcık hızlı bitti. Abi. Alo. <chuckles>
W'ye basamadım. Bir. İkincisi senin kule altına gireceğini düşünmedim. Üçüncüsü sikerim böyle şampiyon oğlum. Hiçbir şey yapmadın ki. Dümdüz dil attın sadece.
Başta bunu alacaktım da ayıp olur dedim direkt ilk turdan. <chuckles> Ben bir Yunus Emre Ulusoy olsaydım A D mi alırdım, A P mi alırdım?
<laughs> Bunu hiçbir zaman bilemezsin.
Buldum. Yarısını armor, yarısını M R gireceğim. <chuckles> Nasıl plan?
İstediğini gir kardeş. İçinden geçme vakti geldi. Hadi bakalım. Geri zekalıyım. Nasıl öldüm ben ya? Nasıl aptal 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 girdim? Hiç düşünemedim öyle bir şey olabileceğini ya. Evet, durum bir bir. Bakalım Kled versus Akali'de hangimiz üstün çıkacak? Başlangıcını alayım.
Ne bileyim.
Hala karar veremedim. Anasını satayım.
A P vere bir şeyler olabilir. Ben yanlış şey
Ya da neyse, ama neyse alıyorum bir tane bir şey boşver ya.
Ben çok yanlış eşya aldım bir de.
<laughs> Gerçi ben de <laughs> ben hiç anlamadım.
Kim üstün çıktı?
Senin şu eşeğin var ya, o yüzden anlayamıyorum. Sen mi üstün çıktın?
Galiba. Wow.
Aa, şeyi kaçırdım.
Abi, abi öldüm.
Oğlum, Q'mu kaçırdım.
E, bur Abi şu an <chuckles> şey, video üç dakika bitti arkadaşlar.
üç dakika mı sürecek oğlum V S?
<chuckles>
Dur oğlum, son V S kaldı. Yani üç olan kazanıyor.
<chuckles>
Oğlum cidden üç olan kazanıyor. Oyun başından, video başında öyle söyledim.
E, e tamam, bir şey demedim ki.
Ne bileyim bir sustun falan. İyi tamam hadi öyle olsun dermiş gibi sustun.
<chuckles>
Çok sinirliyim şu an. Şu an çok sinirliyim.
Bakalım bugünkü gizli mainlerimden hangisini alsam? Galiba ne oynayacağımı buldum.
Ben de buldum ne oynayacağımı.
Hadi bakalım, deneyeceğiz bir şeyler.
<sighs> <laughs> Oğlum iki bir ne lan? Aptalca öldüm. İki tanesinde iki versus'de aptalca öldüm ya. Akali'de biraz sakin oynasam, gitmesem oraya ya da o Q'yu tuttursam, arkama geçtim Q'yu atamadım. Hmm, Kindred versus Yone'ye bakalım neler olacak. Eğer kaybedersem o saçma sapan Darius'u ben oynamak zorunda kalacağım değil mi şimdi? Şey ben bununla ne başlayacağım şimdi?
Üç skill'i de.
Tamamlayacağım da onu karar veremiyorum ya. Ne alsam?
Ayakkabı da olur.
Ya veremiyorum. Karar veremiyorum ya.
Vampir asa da olur. Şu bin üç yüzlük zımb dokuz yüz ellilik zımbırtı da olur.
Hayır ya. Bana bak, o da olur o da olur deme. Bana bir tane şey söyle. Abi de direkt.
Abi oynayacağın tarza göre alacaksın ama.
Hayır de ki direkt şunu al de.
Direkt şunu al.
Hmm, bir tane vurabilsem çok mutlu olacaktım.
Ben de eşya öneriyorum.
Ah, gel lan buraya. Öyle kaçarsın koçum. Aa çok vurdun. Ya başlarım oğlum, sen ne saçma sapan şampiyonlar alıyorsun ya. Saçma sapan şampiyonlar almak yasak.
Zaten bit bitiyor muhtemelen bu oyundan sonra oyun.
Oo. Zaten bitti ha?
Yani. <chuckles> Şimdi tek yiyeceğim değil mi?
Ee?
Görüşürüz abi.
Devam lan. Devam, devam.
Kindred'da mı?
Devam. Aynı bu şekilde devam. Kulesine, kule almasına.
Abi sokumluk canım var.
İlk kuleyi veren Darius oynar. Başlarım.
Keşke tahrip girseydim.
Keşke girseydin kardeş.
<chuckles> Nereden bilebilirdim böyle bir şey olacağını? Püh.
Bir dakika. Böyle bir şeyden kastın ne tam olarak?
Şey, kule yıkmaya çevireceğimize.
Ha benim şerefsizliğim falan değil yani değil mi?
Yok yok. Lafım olur ya.
Ha şerefsizliğimin lafı mı olur?
Ne? Hayır. E, ne?
Neyse. Niye bir tanesini kazanabildim ki sadece?
Abi onda ben kapıya bakıyordum biliyor musun? Bir anda çalıdan çıktın, tepki gösteremedim.
Ha ha ha. Ben senin gibi ağlağını görmedim ya bu arada.
Özür dilerim abi. Bir daha alamayacağım.
Niye aşağıya dojlamadın? Korktun değil mi çünkü?
Çünkü aşağı doğru yürüyordun abi. <chuckles>
Şu an çok sinirliyim. O kulenin altında rahat değil mi öyle? Ya.
Abi öldün.
Neyse kulesine zaten. Şu an şu an sinir, çok sinirliyim ha.
İtemiyorum ki.
Hiç hiç mutlu değilim. Bu videoyu yaptığımdan da çok pişmanım şu an.
Yayınlamayabilirsin abi.
Ha ben kork ha ben korkam yani.
Aramızda kalır. Hayır ya, niye her şeyimi çarpıtıyorsun?
Ha ben götümden anlıyorum yani.
Abi senin kule vardı ya.
Evet.
Artık yok.
Yok kardeş, hala var.
Hayır yok. Var!
Anas.
Özür dilerim.
<laughs> Ne oldu lan?
Ölmem gerekiyordu. Şaka şaka ölmem gerekiyordu.
O ultin kurtaramadı galiba seni.
Birazcık öyle oldu.
Vurma. Amına koyduğumun kulesi.
Kendimi ölümsüz etsem neyse, karşıyı da ölümsüz ediyor.
Lan.
Nasıl fake ama?
Hayır hayır vurma. Vuran şerefsiz.
<chuckles>
Oğlum çok sinirliyim. Gerçekten o kadar sinirliyim ki. Yani yanımda olsan senin kafanı böyle masaya vurmuştum.
Abi o suçum neydi, sadece oyun oynuyorduk.
Gelme.
Abi öldün.
Oyunu bitiren kazanır.
Oha!
Oyunu bitiren kazanır kardeşim. İşine gelmiyorsa pes et. De ki abi ben yapamıyorum de, geri çekilmek istiyorum de, pes et.
Asla.
Ya var ya gerçekten bileğinin hakkıyla alsam var ya hiç içim yanmayacak. Diyeceğim ki lan adam en azından oynuyor diyeceğim ya. Ya gel buraya. Ya Yone sen harika bir şampiyonsun ya. Aa, ne güzel kestim. Hadi de ki abi güzel kesmedin de hadi.
Bok gibi öldüm.
Hadi de ki kötü kestin de hadi.
Çok iyisin abi. Benim ultim dört dakika olması dışında hiçbir sorun yok.
Resmen. Ha, ultin olsaydı kesecektin yani.
Evet.
<laughs> Yo, E'ye basıp geri dönecektim. Lan. Aa, beni yavaşlattın.
Evet, S yavaşlatma atıyor. Oo. Abi sen güçlüsün.
Aa!
Aa!
Ne yaptım? Ne yaptım?
Ne oluyor? <laughs>
Ben orada bir şey ya E'ye geri bastım, geri döndüm. Allah benim belamı vermesin. Senin içinden geçmiştim ben orada.
Ben minyona ölüyordum. Yapma abi öyle şeyler. Yap abi öyle şeyler.
Oh. Hayır hayır, geri dur, geri dur aslan parçası. Aa, o canı alma. O canda benim de hakkım var. Vur bir tane daha be kule.
Ah. Üf, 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 üf.
Bir tane daha vur be kule. Sen can yeniliyor musun?
Yok.
İyi tamam.
Girmemişim can emme. İlk kan olduğu için.
<sighs> Orada da bir laf sokmalar. Orada da dö dö dönekliğimle alakalı bazı cümleler kurdun sanırım.
<laughs> Hayır canım.
Eyvallah eyvallah. Neyse.
Hayır ya.
Bunlar sana bunlar sana bir şekilde geri dönecek biliyorsun değil mi?
Yok öyle bir şey. <chuckles> Şunu alayım abi lütfen abi. <chuckles> Yapma.
Oğlum sen niye ultilerimin hiçbirinden kaçamıyorsun? <laughs>
Abi onun ultisi kaçılabilecek mi ulti mi sence?
Ya bırak Allah aşkına ya. Böyle bir ağlama yöntemi de duymamışım daha önceden.
beş tane pot aldım. Artık iyileşiyorum abi.
Ne oldu kardeş? Ananı satayım.
Aa!
<laughs> Ne oldu lan?
Bir de o kadar F'ye bastım bir türlü flash atamadım ya. <chuckles>
Oğlum bu saatten sonra bu topraklar benim topraklarım. Farkındasındır inşallah. Ananı satayım.
Abi öldün.
Aa, o kuzu mudur kurt mudur nedir orospu çocuğu nasıl da üzerime üzerime uçtu geldi. beş saniyem kaldı, doğuyorum. üç iki <laughs> Evet.
Abi yazıyor bende de kaç saniye kaldı.
Klasik Turgut'un ultime ölüş sahnelerinden bir tanesiyle daha karşınızdayız.
Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Aldım.
Ananı satayım.
Aha dodge'ladım.
Aa, dojlanıyormuş demek ki. Yalancı.
Abi aldım. Evet. Abi oyun bitti.
Tamam. Bu birinci oyun bitirişin. üç oyun bitiren kazanıyor.
Ey maşallah.
Of. Arkadaşlar. İzlettiğim şeyler için özür dilerim. Yarın cezam olan Darius videosunu çekerim muhtemelen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.